5. Tema Sanat Değerlendirme Çalışmaları Metni Cevapları ve Soruları, Özgün Matbaacılık Yayınları 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa 147, 148, 149, Sanat, 5. Tema Sanat Değerlendirme Çalışmaları Cevapları, 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Özgün Matbaacılık Yayınları Sayfa 147 Cevabı, aşağıdaki metni okuyunuz. Daha usta ressamlar, biz daha usta ressamız, diyordu Çinliler. Bizim ustalığımız daha üstün, diyordu Anadolu ressamları. Kimin haklı olduğunu anlamak için sizi sınamak gerek, deyiverdi sultan. Bize bir salon ayırın, dedi Çinliler. O halde karşısı da rakiplerinizin olsun, dedi sultan. Yüz yüze iki salondan birini Çinliler aldı böylece, diğerini Türkler. Araya bir perde de çektiler, görünmesin diye sanatları. Yüzlerce çeşit boya istedi Çinliler. Türkler ise duvarı cilalamaya koyuldular. Yapıp bitirince resimlerini Çinliler, sevinçle başladılar çalmaya davulları. Salona geldiklerinde sultan ile adamları, çıkıp gidecek oldu başlarından akılları. Öyle güzeldi baktıkları resimler, öyle muhteşem. Sonra Türklerin olduğu salona girdi sultan. Salon boş, hem de bomboştu. Tam öfkelenmişti ki sultan, aradaki perdeyi kaldırıverdi bir Türk ressam. Ve özenle cilalanmış duvarlara yansıdı o güzelim resimler. Çinli ressamların sürdüğü muhteşem renkler, görülmedik nakışlar. Salonun o yanında ne görmüşse bu yanındaki duvarda, onları cilalanmış gördü böylece sultan. A. 1, 2, 3 ve 4. soruları yukarıdaki metne göre cevaplayınız. 1. Metnin türü nedir? Cevap, metnin türü hikayedir. İkinci metnin konusu nedir? Cevap, Çinliler ile Türkler arasında sarayda yapılan resim yarışmasında Türklerin zeka ve yeteneklerini konuşturmasıdır. Üçüncü metnin ana fikri nedir? Cevap, Türklerin nasıl zeki sanatçılar olduklarıdır. Dördüncü metinde mecaz anlamda kullanılan kelimeler ve kelime grupları hangileridir? Cevap, yüz yüze, yüzlerce çeşit boya istedi Çinliler, koyuldular, çıkıp gidecek oldu başlarından akılları, mecaz anlamda kullanılmıştır. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Özgün Matbaacılık Yayınları Sayfa 148 Cevabı, B. Aşağıdaki soruların doğru cevapları ne işaretleyiniz? 1. Tiyatro ile ilgili aşağıdaki kelimelerden hangisi terim anlamlı değildir? A. Perde.
B. Koltuk. C. Kostüm. D. Sahne. Cevap B. İkinci aşağıdakilerden hangisi dilimize yabancı dilden geçmiş, patent kelimesinin Türkçe karşılığıdır? A. Buluş belgesi. B. Keşif. C. Özgün. D. Parça. Cevap A. Üçüncü hangi seçenekteki kelime çiftleri arasında diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır? A. Irak uzak. B. Benzer farklı. C. Üzgün mutlu. D. Zengin yoksul. Cevap A. Dördüncü aşağıdaki kelimelerden hangisi kirli kelimesinin zıt, karşıt anlamlısıdır? A. Bulanık. B. Kirsiz. C. Pis. D. Temiz. Cevap D. C. Aşağıdaki paragrafta kutucukların içine uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz. Cevap Barış Manço'nun şarkıları 7'den 7, O, E toplumdaki herkese hitap etmiştir. Şarkılarından en bilinenleri şunlardır: Gülümseme Dağlar Dağlar, Gül, Pembe, Arkadaşım Eşek, Kol Düğmeleri, Dönence, Halil İbrahim Sofrası, Sarı Çizmeli Mehmet A. Ç. Şiir türüyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap Doğru, birinci şiir, dizeler halinde yazılır. Doğru, ikinci şiir yazana şair denir. Doğru, üçüncü şiir, duyguları, hayalleri ve düşünceleri anlatır. Yanlış, dördüncü üç dizelik şiir bölümlerine kıta denir. Yanlış, beşinci her şiirin ana duygusu olmaz. Sonraki metne hazırlık kar yağarken neler hissettiğinizi anlatan bir yazı yazınız. Cevap, kar yağarken duygulanırım. Kar benim için temizliğin, saflığın, berraklığın sembolüdür. Kar yağışı bana yeryüzünün temizlenmesini hatırlatır. Çünkü bembeyaz bir örtü gibi sarılır dünya ve bütün kötülüklerinden kurtulur böylece. Kar demek sadece görüntünün güzelliği değil, aynı zamanda çocuklar gibi oynamanın, sevinmenin ve paylaşmanın da adıdır. Sadece kar yağarken soğuktan üşüyen insanlar olmasın, gerisi hoş bir doğa mucizesidir. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Özgün Matbaacılık Yayınları Sanat Sayfa 147, 148, 149 5. Tema Sanat Değerlendirme Çalışmaları Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.